Ablacığım çocuğun rahatsızlığı e, nazo, e, nazopalpebral lipoma koloboma sendromu. E, dünyada sadece dört ailede görülen bir rahatsızlık. E, Malatya'da, e, Türkiye'de bizde var, Mersin'de var. E, dünya çapında da e, Venezuela ve Meksika'da var. E,
Peki bu hastalık neyden oluşuyor?
bu hastalık anneden e, gelen genetik bir rahatsızlık. E, anneme de babasından geçmiş. Ailemizde yaklaşık sekiz kişide var bu rahatsızlık.
Hı hı.
Ee, ve bizden sonraki nesillere de geçecek. Ee, öyle görünüyor şu an. Tedavisi e, Amerika'da şu an halen e, devam eden bir çalışmayla yapılıyor. Ee, bizim kanımızdaki bir gen araştırılıyor. Eğer o, o, o gene ulaşılabilirse e, anne karnında dört aylık hamileyken e, eğer bizi hasta eden gen anne karnında e, anneden bir kan alınarak e, o gen varsa eğer kanda e, çocuk düşük yaptırarak bu hastalıktan kurtulunabilir. E, ama şu an o gene ulaşılamadığı için, Amerika'daki e, çalışma halen bitmediği için e, şu an e, bunun bir tedavisi yok yani çocuk e, anne yani böyle de olabilir, normal de olabilir.
Peki bu hastalık ne gibi şikayetler oluşturuyor? Ne gibi rahatsızlıklar oluşturuyor?
Bu hastalık çocuk gözünü e, kapattığı zaman, kızım gözünü bir yum, gözünü bir yum, kapat gözünü. Tam sıkma, çok sıkma. Çok sıkma, az bir şey yok. Şu kısımda bir açıklık bırakıyor yani. Yani o kısımdaki açıklıktan dolayı gece uyuduğu zaman e, gözleri açık kaldığı için oradan hava alıyor göz. Hava aldığı için de gözün içi tahriş oluyor. Alt kısmı gördüğünüz gibi e, kızarmış gözün şu an. Zaten göz damlası kullanıyoruz. E, suni göz damlası. Ağrı yapıyor. E, görmede fazla bir rahatsızlık yok ama e, şekil itibariyle dışarıya çıkıldığı zaman diğer çocuklar ya da diğer insanlar tarafından e, ön yargıyla karşılanan bir e, rahatsızlık. İşte biz de kızımızın ameliyat olmasını istiyoruz. E, devlet doktorları yapamıyor. Götürdüm ben. Geçen sene küçük bir operasyon geçirdi ama olmadı.
Hı hı.
Tam anlamıyla olmadı. E, şimdi e, şeyde Muğla'da, Bodrum'da e, Mehmet Mutaf Hoca var, plastik cerrahi. Geçen sene kardeşim ona ameliyat yaptırdı çocuğunu. O doktora götürebilirse.
Kardeşinizin çocuğunda da mı var rahatsızlık?
Evet. Evet, onda da var. Ee, o çok başarılı geçti operasyon. Kardeşim devlet memuru. Onun maddi imkanları var ama benim yok maddi imkanım.
Hı hı.
E, onun için işte yardımseverlerden bir yardım bekliyoruz çocuğumuz için.
Peki ne kadar bir para gerekiyor bunun için?
Kardeşim yetmiş beş bin lira yaptırdı geçen sene. Ee, eğer bir sefer ameliyat olmuş, işte kenarlar biraz daha temizlenmiş diye hoca belki biraz daha indirimli elli bin liraya yapar mı bilmiyorum. Ama kardeşimden yetmiş beş bin lira aldılar. Yardımseverlerden işte bir yardım bekliyoruz. Eğer yardımcı olurlarsa Allah rızası için. Çocuğum da kurtulur. Yani okula gittiği zaman e, sürekli böyle bir uzaylıya bakar gibi bakıyorlar çocuğuma. E, değişik bakıyorlar. Çocuk rahatsız oluyor. Annesine sarılıyor, ağlıyor. E, yani gözlerinin böyle olmasına alışamadı halen. Şu an dört yaşında.
Hı hı.
E, çok zaman da geçmeden, e, yaşı da ilerlemeden ameliyat olması lazım.
Peki sizde bir rahatsızlık oluşturuyor mu?
E, ben beş defa ameliyat oldum. Ben de aynıydı gözlerim. Ee, çok küçüktü işte, yanları zamanla böyle etler alınarak açıldı. Bende de oluyor tabii, ağrı oluyor. Sürekli gözyaşı kanallarımız tıkalı olduğu için gözyaşı dışarıya akıyor sürekli. Yani e, normalde bir insanla konuştuğumuz zaman ağlıyormuşuz gibi dışarıya akıyor gözyaşları. Ee, işte açıklık kalıyor yanlarda. Bende de e, burada görebilirsiniz. Oralardan hava alıyor, ağrı yapıyor. Yani işimde çalışar, çalışırken bile bana engel ediyor.
Çalışıyor musunuz peki?
Evet, çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsunuz?
Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne e, özel güvenlik olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, yardımseverlerden bir yardım bekliyoruz ablacığım işte. Hayırlısı artık, ne diyeyim.
Kaç çocuğunuz var peki?
<clears throat> İki çocuk var.
İkisinde de aynı rahatsızlık var mı?
Yok, hayır. Büyük oğlanda bir şey yok çok şükür. O normal. Sonraki olan kızda var. Zaten bu rahatsızlıkta doğumlarda, bundan önceki doğumlara baktığımız zaman çocuğun birinde oluyor, birinde olmuyor. Yani geneli bu şekilde devam ediyor, seyrediyor.
Peki bu rahatsızlık annenizde var, annenizden size mi geçti? O şekilde mi?
Evet, evet.
Kaç kişi de var? Şu an kimlerde var ailenizde?
Şimdi bu hastalık e, ilk e, dedemde var, annemin babasında var, dedemin kardeşinde var. Ondan sonra annemde var. E, annemin erkek kardeşinde var. E, bende var, erkek kardeşimde var, kızımda var, erkek kardeşimin kızında var. E, bu böyle devam edip gidecek yani. Yani hani babada varsa çocuğuna geçecek, kızımda varsa da kızımın çocuğuna da geçecek. Bu böyle devam edecek. Eğer o gen bulunamazsa. Ee, Ankara'da Hacettepe Üniversitesi genetik profesörü var. Onunla görüştüm. Ee, onun dediği de bu yönde. Halen hem Ankara'da hem Amerika'da çalışmalar devam ediyor. Geçen sene e, Amerika'ya kan gönderdik. Komple ailemizin kanını aldılar. Aldık, gönderdik. İşte oradan haber bekliyoruz. Eğer bir haber gelirse e, kan, e, kan kandaki gen belli olursa eğer, hastalık geni, bu hastalığın önüne geçebileceğiz inşallah. Onun dışında şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani böyle kızım da evlendiği zaman kızıma da geçecek. Kızımdan da onun çocuklarına geçecek.
Ya canım benim, ben elli beş yaşındayım. Yani şu anda dışarı çıkmak bile istemiyorum.
Hı hı.
Yani böyle gördükleri zaman çok şey yapıyorlar.
Yani ön yargılı mı davranıyorlar?
Ay, ay şuna bak şuna bak. Böyle yani gerçekten çok rahatsız ediyor beni.
Hı hı.
Çok daha yani bu yaştayken daha beni çok rahatsız ediyor. Yani çocuklar da çok rahatsız oluyorlar. Onlar da gelinim bile çok üzülüyor yani. Anne hele bak hele bak hele ne diyorlar anne. Yani kocaman kadınlar mesela.
Hı hı.
Büyükler, büyükler bile. Yani insan tamam sen bunu düşünemiyor musun? Allah vergisi bu değil mi? Ama gelinim de çok canı sıkılıyor. Çocuklarım da yani.
Peki yetkililere ne demek istersiniz?
Bilemiyorum.
Neler söylemek istersiniz?
Allah rızası için bir yani ben hep hiç hiçbirimiz değil ama şu kız çocuğu torunum onun güzel bir ameliyat olmasını isterim.
Hı hı.
He, İnşallah hayırlısıyla.
İsminiz soy isminiz ne?
Benim Hanife Çetin.
Tamam. Peki.
Şimdi isim soy ismi ne oldu?
Sizin isim soy ismi neydi beyefendi?
Mustafa Yavuz.
Olsun Mustafa.
Kız çocuğun ismi ne?
Konuş. Senin?
Ayşenur Yavuz.
Ayşe. Konuşmak ister misin sen de?
Kaç yaşında? Dört yaşında.
Bir şeyler söyle. İyileşmek istiyorum de.
Kızım ameliyat olmak istiyor musun? O istemiyor musun?
Çok korkuttular ondan.
Tamamdır.
Çok.
Gel salla.
Bir al salla kamerayı. Amcaya el salla. Bay bay yap amca.
Bay ha bay bay yap. Ha.